Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Ava giderken dün dedim yani avcılar diye. Şimdi gün biraz daha ışıdı. Avcılar belli oldu. Avınız bereketli olsun abim.
Eyvallah koçum, sağ ol. Sağ olasın.
Köpeği dağıtmamışlar, giderken atacaklar. Açılışı böyle yaptık. Bugün Şefaatli'ye gideceğim. Paşaköy'le maçımız var. Asgari 10 atarız diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Geçen sefer 14 atmıştık ama. Murat abimle gideceğim. Veya İbalı'nın Emre ile gideceğim. İbalı dayı ne örüyorsun? Buradan da İbalı dayıya selam olsun. Bakalım yani. Eşeğe sağlam gazlığa bağlı hesabı benimki. Yokluk hakikaten kötü bir şey. Eskiden olsa koca olana binip Ürgüp'e gezmeye gidiyordum. Hayırlısı. Sıkmayayım sizi. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel. Yanınızda sevdiğiniz insanlar olsun. İyi seyirler. Saatimiz 10 oldu. Sabah sabah hazırlıklar başladı. Şefaatli yolculuğu birazdan başlayacak. Bir grup içeride. Murat abim geldi. Ama dediğim gibi Emre İbalı ile gideceğim ben. Hayırlısı diyelim bakalım. Yolculuğumuz başladı ama Sezai abiyle gitmek istemiyordum. İşte şey yanında bitermiş ya. Benimki öyle oldu. Emre ile uyuşmazlık oldu. Sezai abim götürüyor. Murat abim işin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Yakışıklım bir bakarsan sevinirim.
Sezai abisine gitmek istemiyorum. Murat abisine.
Evet, Sezai abimden gitmek istemiyordum. Zorla işte hani bitmedi ot, kötü ot yanında bitermiş ya, benimki öyle oldu. İşin gücün rast gelsin. Hayırlı yolculuklar abim.
Teşekkür ederiz. Eyvallah Devrem.
Şefaatli'ye geldik. Paşaköy daha gelmemiş. Bizim topçular gelmiş. Saat bu sırada 12 oldu. Şefaatli Çayıralan'dan büyük ama biz Çayıralan'ın hakikaten kıymetini bilelim. Bizim stat buraya 10 basar. Hakikaten 10 basar. Karşıyı görüyorsunuz. Ama burada karşıda kum ocağı var herhalde. Öyle diyeyim. Silosu var. Arpa buğday silosu var. Ve büyük bir silo. Tabi bunlar da katma değer. Yaşar amcam gelmiş, 42'nin babası.
Soyunma odaları biraz harabe. Camları peceleri yok. Aşağıda güzel bir düğün salonu vardı. Şehir merkezine girmedik ama girersek oradan da bir şeyler veririm herhalde. Pancar toplama sulu yeri. Karşıda bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Mahmut abim de 42'nin babası. Kayseri'den gelmişler. Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Muhammed'in babası. Kardeşi, abisi.
Muhammed 42 olmuyor mu abi?
He,
Benim isim özürlüyüm yani, kusura bakmayın öyle diyeyim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kalecine nasıl gaz verdim? Geçen maç nasıl oynadı? 3. lige koysan oynardı.
Kalecim iyi kalecim. Laf yok.
Tamam ben gaz verdim ama hocam. Gaz verdim hocam.
Adamın evveliyatı neyse devamı da olur. Az vermeyle olmaz.
Hafiften yağmur atıştırıyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Burada gene Ziraat Odası'nın selektörüymüş herhalde. Yani maçı bıraktım ben sağ solu gösteriyorum. Bakalım. Kapalı spor salonuna girdik. 5 numara karşıda oturuyor. Bilal diyorlar ama ben 5 numara diyorum. Öyle. Çok güzel tesis yapmışlar ama devamı yok. Yani soyunma odaları çok kötü. Lavaboları çok kötü. Bir yerde bir eksiklik var ama ben bilmiyorum. Erfa, ÇAYIRALAN Esnaf Spor her yerde. Öyle. Az kaldı. 15 dakikamız kaldı. Böyle bir görüntü. Takımımız orada ısınıyor. Bizimkiler mis kuru yemişten kuru yemiş yiyor, çekirdek yiyor. Vallahi şahlanı geçtik. Kim ne derse desin. Kayseri şahlanı geçtik. Bunlar da rakip takım ama bir araya gelemediler. Pek iddiaları yok gibi. Hayırlısı diyeceğim.
Ondan sonra
Beleş tribünde de var seyirci ama
adam hatıra geldi de ne diyor?
biz hakikaten tesisimizin, Çayıralan'ımızın kıymetini bilelim.
Topçular içinde diyor işte huzursuz olurlar diyor. Benim arkamdan atacaklar atamazlar diyor.
İlk golü Paşaköy attı.
Bana öyle anlat.
Cevabını verdik. 15-20. dakika serbest vuruş kullanıyoruz.
O da kale, o iyi kaleciymiş oğlan. A2.
Gol oldu.
Bravo! Bravo oğlum, bravo! Aferin Can!
2-1 oldu. Can!
Bravo Can. Can abi. Oğlan her yerden vuruyor ya. Allah'ım. Korner
Geçen hafta değil, önceki golde kornerden atmıştı. 2-1 olduk. İyi olduk.
Halil yine röveşata.
Halil golü attı. Bize gelmiyor. Gıdıklıyı unuttular vallahi. Giderken de sıkı sıkı tembih ettim. 3-1 oldu. Ve 4-1 oldu. 17 attı.
Gıdıklı dedi bak.
Gıdıklı dedi.
Gıdıklı dedi bak. Devrim bunu sevme, gıdıklı dedi. İşte gıdıklı ya.
17 numarayı seviyor. Çaki'yi de seviyor. İlk yarıyı bitirdik. 7-1. İkinci yarı başlamak üzere. Takımımız geldi, yerini aldı. Paşaköy ama bizim mahalle takımı gibi. Eskiden evet şarapçılar vardı abi bizim köyde. Aynı öyle. Eksiği var, fazlası yok. İlk yarı 7-1. Geçen sefer 2-1 bitirmiştik herhalde, değil mi abi? İlk maçı.
İlk yarı mı? İlk yarı 2-1 evet.
Bakalım hayırlısı. Hakikaten her şey çok güzel olacak. Bakmasını görmesini bilene. Son 10 dakika. İkinci yarıda ilk golümüzü attık. 17 attı gene.
15 dakika, 15 dakika, 20 dakika var daha.
8-1.
8-1.
Son dakikalara geldik. 10'a 1 oldu. Dün demiştim Bahadır hocama. Böyle biterse eğer 2 haftadır skor bileceğim.
11'e 1.
11'e 1 oldu.
Var daha atar atar. Daha var. 7-8 dakika var daha.
12'ye 1 bitti. Erfa ÇAYIRALAN Esnaf Spor 12, Paşaköy 1.
O zaman da niye sen ben kendim
Biz erken geldik. Boğazlıyan'dayız. Takım yemek yiyecek. Biz de yiyeceğiz tabi. Yaşar abim de hocam gelmiş. Takım daha gelmedi. Böyle şarjım az kalıyor gene. Kızmayın.
Şu yemekleri de koyup
Salatalımızı koymuşlar.
Ustam.
Tavuk haşlama, çorba,
Mercimek çorbası. Pilav.
pilav, usta, ustaların şahı.
Ustam.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın.
Sezai abim oturdu. Murat abim oturdu. Gençler oturdu. Sezai abimi seviyorum, baba dostu. Sezai abim afiyet olsun.
Beraber olsun.
Oturacağım abi. Buradan da böyle. Takımımız tamamı geldi. Yemek yiyorlar. Hak ettiler bence. Öyle. Bugünün sonuna geldik. Umarım seversiniz. Yarın görüşmek dileğiyle. Baktığınız yer aydınlık olsun. İyi seyirler.